Pelin, bu sorunun yanıtı oldukça önemli çünkü biliyorsunuz özellikle annelik düşünen adaylar, anne adayları Covid on dokuza karşı sürekli bir endişe taşıyorlardı. Bu yüzden de yanımızda şimdi önemli bir konumuz var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağlık Bakanlığı da dedi ki gebelerde aşı yaptırabilir. Yaptırsınlar mı? İlk sorumuz bu olsun.
E, net olarak söylüyorum, yaptırsınlar. Çünkü e, şu anda e, sizlerle de konuşmuştuk e, aylar öncesinde. E, biz biliyoruz ki gebelik kendi içinde COVID'e yakalanmak için önemli bir risk. Bu kabul edildi. Hep söylüyorduk. Ayrıca gebelerde biraz daha ileri bir yaş, tansiyon, diyabet, obezite gibi problemler veya hormonal problemler varsa yine yani bakın COVID hastalığına yakalanma riski çok yüksek. Demek ki her şeyden önce aşıyı bir tarafa koyarsak gebeler bu şekilde kendi kendilerine de yoldan biliyorsunuz şey pandemi var, hasta olabilirler. O zaman kendilerini ve taşımakta olduğu çocukları da çok şiddetli şekilde veya ciddi şekilde risk edebilir. Ondan ötürü bizim ne dedim başlangıçta aşı olmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki hamile ise ve bu şu an aşı yeni geldi Türkiye'ye, devam eden bir hamilelikse yine aşı olabilir mi?
Ee, şimdi bunları şöyle söyleyelim. Tabii ki ben yine söylüyorum, olabilirler. Ama her şeyden önce bir bilim adamı olarak şunu konuşmak zorundayız. Yani şu anda e, pandemi var, acil bir durumdayız. Aşıların kullanımıyla ilgili acil kullanım kararları verdiler hükümetler. Sadece Türkiye değil, bütün dünyada bunlar oluyor. Demek ki bilim adamları genellikle konuşurken bütün verilerin hayvan çalışmalarının ve insanla ilgili çeşitli çalışmalarla ilgili sonuçları alıp ondan sonra güvenilirlik şekilde ortaya koyuyor. Ama bu sistemlerde çok hızlı hareket etmek gerektiği için daha evvelki verilerimize, aşı verilerimize ve veya elde edilen nispeten limitli verilere göre konuşuyoruz. Çünkü bilim adamları bunları veriler geldikçe daha detaylı olarak ortaya sunuyorlar. Onun için şu andaki verilerimiz bir, özellikle risk grupları ki bunlar içinden biliyorsunuz yani sağlık çalışanları şu anda aşı yüzde yetmişe kadar seksene kadar oldular. Demek ki gebe kaldılarsa sizin sorunuzda, yani mesela birdenbire gebeler ve risk grubunda sağlık çalışanı gibi ve veya söylediklerim gibi onlara biz ilk rapeli yapabiliyoruz. Ama tavsiyemiz, eğer hani gebelik bir planlaması varsa ki bu tüp bebekte de böyle biz de bakıyoruz. O zaman diyoruz ki bir ay kadar Yani gebeliğinizi öteleyebilirsiniz veya tedavinizi. Çünkü elde edilen verilere göre ilk üç ayda pek kullanmayalım. Yani çünkü çocukların o sırada gelişme dönemleri vesaire. E, bazı veriler eskiden vardı hayvan çalışmalarında. Acaba ilk bunlardan bir kısmında aşı yapıldıktan sonra ateş yükselmeleri oluyor. Onun için de bunları da kontrol altına alabiliyoruz. O zaman kısadan ise dediğim gibi ayda Türkiye'de yaklaşık olarak yüz bin gebelik oluşuyor. Bunu çok altını çizerek söylüyorum. Onun için bir kere her şeyden önce aşıdan korkmayacağız. Elimizde fırsat varsa aşımız olacağız. Eğer tüp bebeğe başlıyorsak bir ay içinde tüp bebeği öteleyebiliriz. İlk rapeli yap, yani yaptıktan sonra tedaviye veya tedaviye başladık, aşı geldi, aşı olabiliriz. Ve biz bu durumda tüp bebekte de ikinci rapel yapıldıktan sonra e, transfer yapıyoruz. Yani embriyoları dondurup transferi sonradan yapabiliyoruz. Emzirme ile ilgili önemli sorular var. O zaman da bunu da söylüyorum ki yani eğer çocuğunuzu doğurduysanız e, ve emziriyorsanız e, ve aşı geldiyse aşı da yaptırabiliriz. Ama bunların sonuçta lütfen e, doktorunuzla da detaylı olarak bunları konuşacaksınız. Bütün verileri alacaksınız. Ondan sonra da kişiye özel olarak aşı seçimi, ki bunları şu anda Türkiye'de yapılan aşılar için konuşuyorum. Hani bu e, yani öldürülmüş veya canlı olmayan şeylerle ilgili, virüslerle ilgili, diğerleriyle ilgili geldiği zaman verileri paylaşacağız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Evet, elbette ki soru işaretleri vardı ama şöyle sosyal medyada dolaşan hurafeler yerine bilim insanlarını dinlemekte büyük bir fayda var. Gebeyseniz aşı yaptırabiliyorsunuz, emzireyseniz, emziriyorsanız aşı yaptırabiliyorsunuz, gebelik düşünüyorsanız zaten aşı yaptırmalısınız deyip sözü size